Yorgun ümitlerle başladık hayata. Yorgun gözlerle daldık ufuklara. Ne kadar kaldığını düşünmeden, yorulmanın imkansız kılındığı bir anda aşkla üflendi hayatlarımız. Gönül mahşerinde toplandı tüm duygularımız. Bir yanda hüznümüz, diğer yanda gururumuz. Ne kadar kalmıştı unutmaya? Ne zaman başlamıştık hatırlamaya? Hatırlamak için mi gerekirdi ayrılık, yoksa unutmak için mi? Bilememiştik. Ayrılık mıydı, yoksa ayrı kalmak mıydı? Soramadık kendimize. Çok neden sonra, çok neden sonra mahşer meydanının tam orta yerinde ve yalnız kalışımızın sonsuzluğa açılan penceresinde bir de baktık ki bir yanda hüznümüz, diğer yanda gururumuz. En başta yorgun ümitlerle başladık hayata.
Yarım asırlık yolcuyum, bir menzile varamadım. Ömrüm ahuzarla geçti, maksuduma eremedim. Kirpiğimle yol süpürdüm, yine işe yaramadım. Aleme hoş dönen devran benim için boşa döndü, benim için boşa döndü. Olaydı yar, olaydı yar, terazi düz olaydı yar. Aleme gülen bu devran bize de bir güleydi yar. Olay.